Merhaba herkese. Bugün düşündüm de çoğu şeyi çok takıyoruz kafamıza. İstesek de istemesek de. Bunun birden fazla sebebi var. Onları da değineceğim. Öncelikle e, M C Luhan diye bir adam e, yani sosyal medya yaşadığımız şu an günümüz dünyasını küresel köy olarak tanımlıyor. E, mesela işte televizyon, şu an kullandığımız sosyal medya hesapları, Instagram, YouTube ve diğerleri e, aslında bizi mutlu da edebiliyor, mutsuz da edebiliyor. Ama daha çok mutsuzluğuna e, odaklanacağım. Sonradan mutluluk kısmına geleceğim. Şimdi şöyle, hepimiz zaman zaman, hatta çoğu zaman e, kendi içimizde bazı şeyleri yaşıyoruz ve eleştiriyoruz. Diyelim aile evinde yaşıyorsan ve işsizsen, belli bir yaşa geldiysen ve evlenmediysen, işte evlenmeyi bırak kız arkadaşın ya da erkek arkadaşın yoksa kendini çok eleştirmeye e, müsaitsin. Ne oluyor? Bir kafa dağıtayım, hani Instagram'a bakayım biraz bu düşüncelerden e, arınayım diyorsun. Bir bakıyorsun herkes mutlu, herkes bir işte çoluğu çocuğu olmuş, yaşıtların böyle işte evi var, arabası var ve kendini ister istemez bir kıyas içine sokuyorsun. Diyorsun ki ben nerede hata yaptım? Ben nerede yanlış yaptım diye. Sonra e, kendinde bunu arıyorsun. Diyorsun ki bak zamanında şunu yapamadım diye böyle oldu falan. E, onunla da kısıtlı kalmıyor. İş aramaya bakıyorsun LinkedIn'de. E, herkes mutlu, herkes başarılı, kariyerinde muazzam, sürekli bir başarıları var. Kendine bakıyorsun, lan ben bu yaşıma kadar bir şey başarmamışım gibi bir hisse kapılıyorsun yine. Ne oluyor? Kıyaslama. Çünkü senin haricinde herkes çok mutlu. Herkes bir şeyleri başarıyor. Herkes bir e, tatile gidiyor. İşte yazın bütün bilmediğin plajlara gidiyor. İşte Yunanistan'a gidiyor. Diğeri bir başka yere gidiyor. Beş yıldızlı oteller falan derken yine bak kendinle kıyas ediyorsun ve yine üzülüyorsun. Bir tane sosyal medyada bir abi vardı. Hiç unutmam. Böyle gençler işte soruyor, diyor abi hani şu an ülkenin durumu ne olacak falan. Bak adam aynı böyle. Bana ne abi? Bana ne oğlum? Ben keyfime bakarım. Bana ne abi diye. Ya bazen bu modu kendime uygulayacağım. Bana ne?
Bana ne yani, siyaset şöyleymiş, ülkenin gündemi böyle böyleymiş. Buna çoğumuz kafa yoruyoruz. Ne değişti? Yani şu an gücümüz sadece bir oy vermeye e, yetiyor. Bir de işte insanların bakış açısını değiştirmek gibi böyle kahramanlıklar oynuyoruz. Evet, değiştirilebilir bazı insanlar ama bazı kesimler ultra fanatik olduğu için en iyisi hiç onlarla diyaloğa daha girmemek. Çünkü değişmez. Evet, bunda önyargılıyım. Çünkü aynı ülkede yaşıyoruz, aynı sistemi görüyoruz. Önceki bu ülke gündemini çok kafaya takmamaya çalışacağım. İşsizlik durumunu çok kafaya takmamaya çalışacağım. Bunlar demekle olmuyor, uygulamak da lazım. Şöyle bakalım. Dün, bir önceki gün, bir önceki gün, son bir ay, bir hafta, bir yıl düşünelim. Kafaya taktık, ne oldu? Ne oldu? Değişen ne oldu? Mesela işte işsiz olan erkekler, kendimden örnek vereyim, şu an işsizim. Ee, çoğu arkadaşlarıma bakıyorum, çalışmayan arkadaşlarım da var benim gibi, çalışan arkadaşlarım da var. Çalışmayan arkadaşlarım daha çok kendini kapatıyor eve. E, tabii iş olmadığı için e, maddi yeter maddi olarak kendini yetersiz görüyor ve kız arkadaşı durumu da olmuyor. İşte kendi eleştirmeye başlıyor. Ben işte beş parasız bir erkeğim, hani kim beni ne yapacak falan diye. Halbuki çabalıyorlar da, hani ben görüyorum. Ama yetersiz görüyor yani, her ne yaparsa yapsın kendi yetersiz görüyor. Bu bir ülfet. Yani üst üste bunu düşünüyorsan cidden e, belli bir şeyden sonra o kıvama geliyorsun. Ben bu işsizlik sürecimi, evet, ben de zaman zaman böyle karamsarlığa kapılıyorum. Ama şu an mesela YouTube çekmeye başladım. Ee, işte çalışıyor olsaydım YouTube'u çekemezdim. Daha geçen Agora'ya gittim. Bildiğim yerleri tanıtmaya çalıştım. Yani çok hoşuma gitti. Yani verimli ve üretken, bu süreyi üretkenlikle ku- e, kullanmayı düşünüyorum. Tabii herkes benim gibi yapamıyor. E, anlıyorum da çünkü herkesin bir mentalitesi, bakış açısı falan farklı. E, bunlarla değerlendiriyorum. Bunlar bana iyi geliyor. Yani sürekli olumsuz şeyleri düşünürsen daha çok e, olumsuz çekiyorsun. Sadece işsizlikle ilgili benim tek tavsiye verebileceğim bir şey, kendi sektörün alanında hani bulamadıysan başka bir sektöre yönelebilirsin. Ki ben şahsen büyük ihtimal öyle yapacağım. Yakın zamanda bir yerden e, iş cevabı bekliyorum. Yani adam söylüyor işte, ben beş kez K P S S'ye girdim, altı kez K P S S'ye girdim, işte yaşım oldu otuz beş falan. Yani belli bir şeyden sonra olmadıysa çok zorlamanın bir e, alemi de yok. Yani yaş geçiyor.
Bir yerlerden başlamak lazım. Para bir şekilde geliyor. Sadece bak yine sosyal medya biraz geliyor. Bu tabii sosyal medya ile kısıtlı değil. Yani sosyal medya olmadan önce de e, bu bayramlarda işte aa senin oğlun ne iş yapıyor, boş mu, bekar mı, evlendi mi? Bu sorular yani hep vardı. Hep stresini böyle kronik olarak hissediyorduk ve yaşıyorduk zaten. Öyle bir e, gerçeklik vardı. Ama şu an günümüzde işte daha çok onu iliklerimize kadar hissediyoruz. Hani bunu bir başkası söylemese biz kendimiz öyle hissediyoruz. Lan diyor oğlum yok bak hani öyle değilsin, sen çabalıyorsun, e, bayağı mücadele ediyorsun ama hani ama kendini soruyorsun, bulamadım. Yapamıyorum. Ben beceriksizim. Benden bir e, adam olmaz. İşte ileride evlenirsem nasıl çocuk bakacağım, eşime nasıl bakacağım, eşi bıraktım kendime nasıl bakacağım, kiramı nasıl ödeyeceğim, e, daha hani kılık kıyafet almaya e, paramı zor denkleştiriyorum. Bir bakıyorsun fiyatlar işte iki bin, üç bin falan. Bu tarz düşüncelere e, ki herkes maruz kalıyor, yaşıtlarımdan biliyorum. E, yani bizim yaşadığımız çağ zorlu bir çağa mı denk geldik? Orası kesin. Ama daha zorlu e, şartlarda da yaşanılmış zamanında. E, mesela orada işte savaşlar olmuş. Daha geçmiş yıllarda hastalıklar olmuş. Verem, veba, e, işte İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve dünya sürekli bir evrim geçiriyor. Bu evrime ayak uyduramayanlar aslında e, batıyor ya da ayakta duramıyor. Şirketler, hatırlayın, e, Nokia mesela otuz üç ondan sonra otuz üç on zamanlarında e, o zaman Apple'ı Apple'ı e, Apple markasıydı yani bildiğin. Bayağı meşhurdu, hani çok çok ilerlemişti. Çok güzel e, tanıtımlarını yapıyordu. Ama sonra o bir yerde tıkandı ve ilerleyemedi. E, en basitinden hani onu örnek gösteriyorum. Nokia'nın başarısı olduğundan değil ama ayak uyduramadı. E, Apple modeli sonradan tabii aldı başını yürüdü, bayağı gitti. Çağ değişiyor evet. E, biraz e, üstümüze fosillikler kalıyor. Hani hatırlayın, hep zamanda işte büyüklerimizi eleştirmedik mi? İşte lise zamanında özellikle annemizi babamızı, hani sen çok geri kafalısın. İşte onlar da diyordu bizim zamanımızda böyle bir e, eğlence anlayışı yoktu. Biz onları yapmıyorduk falan. Onlar işte geri kafalı. Dedelerimizi zombi, ninelerimizi fosil. <laughs> Yani böyle görürdük ama şimdi o yaşa gelmeye başladık. Onlar gibi bakmaya başladık. Yani bu galiba bir döngü, bilmiyorum. Ya da yaşayıp görmek lazım. Herkes de aynı işlemiyor olabilir. Sadece e, varsayımsal konuşuyorum. Her neyse, yani böyle zorluk hepimiz yaşıyoruz ama olumsuza odaklandığımızda daha dipe, dipe, Dibe çöküyoruz. Çünkü hani bir bataklık düşünün. Sen çabaladıkça, böyle şey yaptıkça daha dibe batıyorsun. Bazen evet, durup böyle sakin kalmak gerekiyor. Neler yapabilirim, ne yapabilirim e, şu süreç zarfında falan diye. Belki hani bu daha geçmişe gitseydik bizim şu an yaşadığımız e, nesli ve çağı çok daha e, şanslı göreceklerdi. Diyeceklerdi ki teknoloji elinin altında, işte savaşmak gibi bir silah tutmak gibi bir e, zorunluluğun yok. Hastalıklarla mücadele etmiyorsun. Şu an çoğu şeyin tedavisi var tarzında düşünüp belki bize imrenirlerdi. Biz de şu an geçmişe imreniyoruz mesela. Yani çağ olarak dediğim gibi kolay mı zor mu onu bilmiyorum ama belki daha zor zamanlar e, bizi bekleyecek. Hani kötü günler geride kaldı, daha kötü günler bekliyor diye bir söz vardı. İşte durum böyle. Yani şu an yaşadığım yaşıtlarımı da işte görüyorum, bilgi sahibi ediniyorum. Hep aynı dertlerden muzdaribiz. Sadece dile getirmiyoruz. Dile getirmekten çekiniyoruz. Ee, hani arkadaşların çağırıyor, cebinde para olmadığı için gitmek istemiyorsun ya da sırf konu iş muhabbetine geleceğini bildiğin için kendini yetersiz hissedeceğinden aslında mutlu olmak, kafa dağıtmaya yani gidiyorsun. Sırf bu tarz soruların yöneleceğini e, hissederek gitmiyorsun. Bir kıza açılacaksın, sırf maddi durumun olmadığı için işte kafeye falan götüremeyeceğim diye düşündüğün için e, teklif dahi edemiyorsun yani hoşlandığını. Sonra kızlar için o açıdan bakıyorum. Tabii kızlar daha iyi ruh halini hani kendileri anlar. Ben sadece dışarıdan varsayımsal olarak. Ee, hani kızlarda da atanamıyorsa ya da atıyorum bir iş sahibi olamıyorsa direkt işte hani arkadaşlarım bak hani zengin biriyle evlendi. Ben de mi e, öyle biriyle evlensem işte ama hani istemiyorum, etik bulmuyorum. Çünkü hani sevdiğim biri olması lazım ama zenginse işte hayatım daha rahat eder, daha rahata kavuşurum düşüncesine girmek istemiyor ama hani bir acaba da oluyor. Yine sosyal medyada işte görüyor işte kadın ellerinde böyle burma burma bilezikler. Tabii o görgüsüzlük boyutu da demek istediğim e, hani çok böyle parası olan kişilerle olursam e, daha mı rahat edeceğim düşüncesi işte kapılabiliyorlar kimileri. Ama sonra tabii bakıyorlar ki gerçek hayat o mu? Değil yani hani e, kara para aklama olayında E, hani mutlu ol- oluyormuş gibi görüyorsun ama sonra bir tutuklanıyorlar. Hayatları tersine dönüyor. Ya ülkeyle ilgili bir de çok eleştirecek bir şey var ya. Yani bir saat video çıkar, iki saat video çıkar, üç saat yani onda zaten artık hani bahsetmeme gerek yok. Zaten çoğu şeyin farkındayız. Sadece hayatta kalmak için nasıl bir evrim geçirmeliyiz biz? Mesela iş arıyorsun. yüz tane mail atma, iki yüz tane mail at. Ee, diyelim ki sabah kalkıyorsun, kendini çok böyle sıradan, sıkıntılı, stresli hissediyorsun. Dünün yarını aynısı olacakmış gibi hissediyorsun. Mesela biraz böyle beyne dopamin salgılı. Hani beyin hani gitmediği yerlerde yeni şeyleri keşfetmeyi seviyor. Öyle canlanıyor. Onları yapmaya çalış. Yani bunlar bizim elimizde olan bir şey. Tabii bunlar e, nereye kadar sürecek o bilinmez ama hayat da zaten bilinmez. Yani kimsenin garantisi yok. Kendimizde bitiyor olay ya. Hani her ne kadar şartlar olumsuz da olsa. Çünkü görüyoruz, yaşıyoruz. Ee, aynı şartlarda senden belki daha zor şartlarda yaşayan bir insan çok daha mücadeleci, çok daha fırsat tanıyor, fırsatları kovalıyor. Ee, gece yarılarına kadar çalışıyor. Bunun çok örnekleri var. Yani buna odaklanmak bana daha makul ve mantıklı geliyor. Çünkü öbür türlü ben de hadi ülkeyi söveyim, yönetenleri söveyim. Umut bataklığa düşüyorum. Yani e, sonra kimse seni düşünmüyor ki. Aa Murat işte parası var mı? Ruh hali iyi mi? Tamamen o da hani statü belirliyor. Hani statün iyiyse daha çok çevren soruyor. Ya bunun yalnızlığını şeyini yaşayan e, negatif yönlerini hisseden birçok insan var. Sadece bunlar çok dile getirilmiyor. Çünkü işte karşı taraf beni yanlış anlayacak mı? İşte e, niye hani böyle olumsuz konuşuyorum falan. Yani babaannemin bir sözü <laughs> vardır diye. Amerikan filmlerinde olur ya, işte babaannemin meşhur bir sözü vardır. Ama benim bu hani gerçek babaannemin sözü. Diyordu ki telefonla konuştuğumda e, çok böyle yaşıtlarımla konuşmak istemiyorum. Çünkü hep hastalıktan işte böyle şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Bugün işte oğlum bana şöyle davrandı, kızım. Hani sürekli negatif şeyler duyuyorum diyor. Bir insanı diyor sürekli negatif e, aşılarsan diyor o insan senden kaçar. O yüzden diyor gençlerle konuşmayı konuşmak bana daha iyi geliyor diye. Yani daha beni pozitif hissettiriyor. Yani durumu biraz ona benzetiyorum ben de. Sürekli negatif konuşalım. Dibe çekiliyoruz. Değişen de bir şey olmuyor. Ama pozitifte kalırsak bu zor. Hemen olacak bir şey değil. Ama iki seçim varsa, iki yol varsa ben pozitif yolun daha yapıcı olduğunu düşünüyorum. En azından düştüysen kalkman biraz daha kolay oluyor diğerine nazaran.
Ve e, deneyimlemek lazım ya. Diyelim ki paraya ihtiyacım var. Yani aslında araştırınca çok şey var. Hani e, yani günübirlik bir yerlerde çalışırsın. Senin kovalaman lazım. Ama şuna e, rahata alışırsan kendini, işte arkadaşım kamu personeli, ben niye onun gibi olamadım diye düşünürsen de ya cidden yerinde sayıyorsun. Hani oturuyorsun zaten, bak ne oldu? Karamsarlığa daha birinci dakikadan düştün en basitinden. Yani gideceksin, onunla senin hayatın şartları farklı. Belki sen ondan daha başarılı olacaksın. E, O içindeki heyecanı öldürmemek lazım. Bir tutkun varsa cidden onun peşini bırakmaman lazım. Ona gitmen lazım. Çünkü o seni ayakta tutuyor. Yoksa o tutkun gittikten sonra ben geleyim seni iteleyeyim, işte ayaktan tutayım, kaldırayım, sallayayım falan, bir şey değişmeyecek. Ee, senin için de yok çünkü. Hani hasta olan insanlara bakarız, ederiz ki moral verelim falan ama kendi bildiğini okursa diyoruz ki kendisi istemiyor bunu. Kendisi istemedi, başarılı olmak istemedi, iyileşmek istemedi diye. Kendimizde bitiyor tamamen. Yani çok böyle sosyal medyaya takılıp ya da çevremizin ne dediklerine de e, düşünüp takılıp çok hayatımızı zindan etmeyelim. Hani en güzel yaşlarımız zaten, ilerleyen yaşlarda belki daha zor şartlarda hani prostatımız olacak, işte romatizm, romatizmamız olacak. Yani bir türlü zaten bol bol bu negatif olayları düşüneceğiz ama bu yaşlarda en azından kendimize zehretmeyelim. Hani bunu çok cidden zaman çok hızlı geçiyor. Daha bir bakıyorsun, yani hangi ara yirmi dokuz oldum ben? Daha geçen yirmi bir yaşındaydım gibi. Hala genç hissediyorum kendimi gerçi de. Şey oluyor ya yaşlarda teyzeler böyle çok böyle enerjik, böyle bayağı böyle şey e, diyor ki ben işte ruhum genç falan. Artık o yaşlara geldik, bak kendimizi kandırma yaşlarına geldik. Ama insan iyi bakarsa kendine, güzel bakarsa e, daha güzel yaşar. Daha e, verimli olur kendi hayatı için. Çünkü bu beden benle birlikte ben yaşayacağım. Yani o yüzden dikkat etmek lazım. Bana ne abi? Bana ne oğlum? Bana ne? Ben mi senin e, işini bulacağım? Ben mi şey yapacağım? Gibi böyle arada bana ne oğlum demek gerekiyor. Çok takmamak gerekiyor. Hani bunu mu takıyorsun lan falan işte demeyelim de çünkü hani o kişinin böyle taktığı şey küçümsemek gibi oluyor. Ee, bazen işte hayatta bana ne abi demek gerekiyor.